Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla beraberiz. Bugün videomuzun konusu Çimuka kafesimiz geldi. Hemen onu size göstereceğim. Çok heyecanlıyım. Dün kirvem geldi. Beraber onunla burada kurduk ama var ya canımız çıktı. Sıcakta mahvolduk resmen. Şöyle göstereyim. beş katlı Çimuka ana kucağımız geldi. Siparişini verdik. Şimdi size kısaca yakından anlatacağım. Hem ana kucağını detaylı bir şekilde göstermiş olacağım. Hem de bir üstünden geçmiş oluruz beraber. Evet, şu an görmüş olduğunuz gibi şöyle uzaktan bir göstereyim önce. Evet, ana kucağımız bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş katlı. Hemen her katın yanında termostat sistemi var. Şöyle derece kısmı burada, açma kapama tuşu burada. otuz derece ise şöyle otuz derece, otuz beş ise otuz beş, kırk ise kırka doğru alıyoruz. Her katın ayrı ayrı termostat kısmı vardır. İç detay kısmını göstereceğim. Önce bir boş kısmı göstereyim. Taban ızgarası. Burada civciv vardı bu arada, ondan dolayı pis. Taban ızgarası normalde alt kısmı boşta. Ee, suluk kısmı otomatiktir. Yemlik kısmı da zaten burada. Hayvanlar, civcivler şuradan çıkıyor, geliyor buraya. Burada yemini rahatça yiyebiliyor. Boş hali de, ızgarasız hali de bu şekilde. Şurada hemen aydınlatma ampulünü takıyoruz. Isıtma kısmı zaten buradan gerçekleşiyor. Takılı yeri de bir gösterelim. Evet, bu şekilde. Sakat civcivlerimiz var maalesef. Her zamanki çıkımda olduğu gibi. Havalar çok sıcak, nem bozuyor çünkü makineyi. Evet. Şimdi siparişlerimiz mevcut. otuz adet yumurtalığa karışık civcivimizi gönderiyoruz. Burada da yirmi iki adet fizanımız var. Van, Van'a göndereceğiz. Bunları da birazdan paketleyeceğim. Otogara geçeceğim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi kafesimiz bu şekilde. Evet, yirmi litrelik kabımız mevcut, su kabı. Buradan su otomatik bir şekilde borular yardımıyla iç kısma dağılıyor. Ve iç kısmında otomatik bir sulama sistemi gerçekleşiyor. Şimdi fiyatını soracak olursanız ne kadar aldık? yirmi sekiz bin beş yüz cihaz, toplam bin iki yüz lirada kargo parası verdik abi. Toplamda yani otuz bin liraya falan mal oldu bize. Biraz yüksek mal oldu ama ne yapalım, yapacak bir şey yok. Kaliteli bir üretim için, güzel bir üretim için siz değerli müşterilerimize daha güzel civcivler ve daha sağlıklı civcivler gönderebilmek için mecbur bunu almak zorundaydım. Aldık, bir kere aldık, daha iyi oldu. İnşallah bundan sonra da daha güzel olacak.
Bakalım neler olacak. Şimdi siparişleri götüreceğim. Siparişleri hazırladım abi. Kutuladım. Onları bir otogara getireceğim. Getireceğim. Bu arada bayağı bir temizledim abi. Tertemiz ettim. Şuraya bir beton döktüm. Buradaki telleri kaldırdım. İyice temizledim. Rabbim nasip ederse bir hafta içerisinde buraya ekim işlemi yapacağım. Yonca ekeceğim. Hava sıcakladı çünkü. Anaçları falan da gönderdik. Sadece civcivlerimiz var. Civcivlerimiz büyüyecek burada. İnşallah bir hafta içerisinde buranın güzel bir ekimini sağlayacağız. O kısmı da zaten beraber güzel bir şekilde göstermiş olacağız. Hadi ben şu sevkiyatları götüreyim. Sonra görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Bundan daha güzel ne olabilir ki? Bak şu anda aldım. Kahvemi yaptım mis gibi. Ne oldu babacığım? Ne oldu? Ne oldu? Niye ağlıyorsun? Kim gitmiş?
Tavuklarım.
Hangi tavuklar gitti?
Benim ya.
Şamolardan mı bahsediyorsun? Şamolar burada.
Yok.
Nasıl yok? Gel göstereyim sana, ağlama. Gel bak. Gel bak, orada yatıyor şamolar. Bak orada güneşleniyorlar. Sen görmedin mi? Oğlum nereye gidecek? Bunlar senin şamoların. Ben satar mıyım bunları? Sen ben sattım mı zannettin? Oy gel öpeyim seni, gel gel. Yok babacığım, bak şamolarım burada. Rahatça oynayabilirsin. <laughs> Vay Yusuf vay. Vay, şamolarını sattım zannetmiş. Evet, şunu da şöyle bir açalım abi. Heh. Allah Allah. Masamız da var ha. Yusuf Arslan, masam nasıl? Güzel mi? Şöyle kahvemizi de katalım abi. Kirvemin şapkasını da alalım, kafamıza takalım. Evet, şöyle kahvemi de aldım abi. Bismillah. Bu arada kahveyi herkesi bekleriz. Yerimizi biliyorsunuz. Adana'dayız. Hayvan kalmayınca <laughs> boş boş kahve içiyoruz. Evet abi, şöyle çekime devam edelim. Şimdi ne yapacağız? Hedefimizde neler var? İşte buraya ekeceğiz, edeceğiz. Söyledik zaten. O yüzden yorumlarınızı falan bekliyoruz yani.
Ya ne
Ee, bu sene hangi hayvanları getirelim? Bu sene istediğiniz bir cins var mı? Ne getirelim buraya anaç takım olaraktan? Bunları da yoruma bekliyorum bu arada.
Baba bu, bu siyah şamurunuz var.
Efendim babam. Şamı evet hızlı, bayağı hızlı.
Ben onu bir kere yakaladım.
Buraya hangi hayvanı getirelim abi? Anaç takım olaraktan bunu mutlaka bekliyorum. Sizin isteğinize göre bu sene yapacağız. Bakalım hayırlısı nasıl olacak. Ee, benim aklımdan geçeni de söyleyeyim en azından size. Ee, burayı bu sene full ispenç yapmak var. Full ispenç takım dizmek istiyorum buraya. Şöyle bir yirmi artı üç falan yani. Bayağı bir ispenç dizmek istiyorum. Bakalım hayırlısı nasıl olursa.
Yusuf Şamuksu'yla takılıyor. Bak şöyle, şöyle yakından göstereyim. Namussuzlar bayağı büyüdüler ha. Kendilerine geldiler.
Yeni verdim baba. Yeni verdim, bir anda koştu o şahıs.
He.
Bu civciv yemeği çok seviyorum.
Evet, bayağı büyüdüler. Kocaman olmuşlar Yusuf Arslan.
Şuraya koymasınlar. Bak yiyor hepsi.
Evet. Yerler tabi acıkmışlar babacığım.
Ee, bak ama iki gün.
Ne var ne yok. İyi güzel. Yemimiz var. Bir sıkıntı yok gibi. Dünen bir tanesini yine ölmüştü arkadaşlar. Çoğunu zaten kafese aldım. Ufak ufak böyle hapşırmalar, tıksırmalar vardı. Çoğunu zaten tuttum, buradaki kafese kattım. İlaç uyguluyorum, tedavi uyguluyoruz. Yani genel olaraktan iyiler. Göz şişkinliklerin çoğu indi, geçti zaten. Birkaç tanesinde tıksırma kaldı. İşte burayı tamamen böyle karantinaya aldık. Sizin de aklınızda bulunsun. Böyle olduğu zaman direkt arkadaşlar hayvanlarınızı ayırın. Direkt. Hiç yani şey yapmayın. İhtimale bırakmayın. Çünkü C R'de öyle bir illet bir hastalık ki anında bulaşıyor abi. Felaket bir bulaşıcılığı var. Ondan dolayı bak şu şamo da göstereyim. Bak şu şamo da öyleydi, kahverengi. Ona da iki gündür ilaç veriyorum. Biraz daha toparladı, hareketlendi. Siyah ama maşallah siyah canavar gibi zaten. <laughs> Onda bir şey yok. Namussuz. Şimdi ne yapacağız? Ne edeceğiz? Yeni bir hedefimiz var abi. Hemen söyleyelim. Biliyorsunuz kışın bahçenin bu kısmına yonca ekmiştim. Kışın ektiğim için tutmamıştı. Bu sefer yazın ekeceğiz. Şu an yaz geldi. Güzel bir bellemesini yapacağım. Yoncayı ekeceğim. Burayı böyle yemyeşil hale getireceğim abi. Ee, sizden ricam yorumlarda bana önerebileceğiniz bir tohum var mı? Ee, ya da farklı bir şey de ekebilirim. Hani e, sizin önerilerinizi bekliyorum abi. Buraya ne ekebilirim? Yonca mı ekelim? Ee, arpa mı ekelim? Ya işte ben aslında şöyle söyleyeyim. Bir defalık olacak bir şey istemiyorum. Sürekli çıksın, sürekli kendi kendini yenilesin istiyorum. Ekeceğimiz şey. Ona göre fikirlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Evet, bu arada makinamızı da çalıştırdık. Şöyle bir gösterelim. Şöyle bir göstereyim. İçeriden yumurtalarımızı yükledik. Ne yükledik? Brahma yumurtası yükledik. kırk beş adet Brahma yumurtası yükledik. Ondan sonra doksan adet de Fizan, Sultan, Habeş karışık yumurta yükledik. Gayet de Güzel oldu. Çıkımlarımızı bekliyoruz. Bu arada civcivlerimizin hepsi tamamı bitti, tükendi. Gördüğünüz gibi ama ben şu kısmı çok beğendim ya. Ancak civciv geliyor buradan buraya geçiyor. Şurada yemek yiyor. Yani bu yemlik kısmını var ya, gerçekten acayip beğendim. Suluk, suluk zaten otomatik. İyi ki de almışım.
Hey!
Bakalım senenin, önümüzdeki senenin üretimi bu makinamızda olacak.
Hayat o balık evde kalıyor.
Ne oldu? Ne yapıyorsun Yusuf Arslan?
O balık şimdi öldü ki, çürümüş.
<laughs> Günaydın.
Ben günaydın da o balık çürümüş artık, gitmiş, ev kokacak.
Balığın ölmüş mü? Yusuf Arslan'ın balığı ölmüş arkadaşlar. Yusuf Arslan'ın balığı ölmüş. <laughs> Dün öldüydü. Balık diyor artık çürümüş diyor. Ev kokacak diyor. Gel diyor şu balığı at diyor. <laughs> Abi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ama mutlaka yorumlara bekliyorum. Buraya ne ekmeliyim? Bana bir fikir verin abi. Beraber ekim yapacağız zaten. Onu da videoyu çekeceğim, atacağım. E, bu konuda biraz zayıfım. E, aranızda ekim işiyle uğraşan birileri mutlaka vardır. Mutlaka hemen yorumlara yazsın abi. Bana bir akıl fikir verin, tamam mı? Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.